Dostlar merhabalar. Ee, sizlere bedelli sermaye artırımı ve bedelsiz sermaye artırımı arasındaki e, farklardan bahsedeceğim ve bunlar ne anlama geliyor onlardan bahsedeceğim. Bedelli sermaye artırımı şirketlerin sermaye artırımı karşılığında çıkardıkları hisse senetlerini nominal değerlerinden veya daha yüksek bir fiyattan satmak suretiyle gerçekleştirdikleri sermaye artırımlarına denir. Söz konusu hisse senetleri ortaklara satılabileceği gibi rüçhan hakkının kullandırılması ortaklar dışındaki yatırımcılara da satılabilir. Yani rüçhan haklarının kısıtlanması bedelli sermaye artırımına katılım bedeli belli bir süreyle sınırlandırılır. Yani şirketler e, bedelli sermaye artırımına gider. Daha sonra örnek veriyorum bin lotum var. bin lotta sana rüçhan hakkı verir. Yani o yüzde yüzlük e, şey olarak bahsedelim. Rüçhan haklarından bahsedelim. Sana bin tane de rüçhan hakkı verir. Sana der ki istersen rüçhan hakkını al veya da rüçhan hakkını sat. Yani e, bu hisse değerini de örnek verelim. bir lira olduğunu farz edelim. E, bir liralık hisse değeri elli kuruşa düşer. Yani bedelli sermaye yaptıktan sonra elli kuruşa düşer. Ama sana elli kuruşluk da rüçhan hakkını verdiği için hiçbir şekilde zararın olmaz. Yani sattığın zaman zararın olmaz. Ha elli kuruşa düştüğü zaman ne olur? elli kuruştan devam edersin. Herhangi e, paranda eksilme olmaz. Ama bedelli sermaye artırımını genelde ne için yapar şirketler? Yapmak istedikleri şeyi yapamadıkları zaman. Örnek veriyorum, fabrika kar yapmak istedi ama kar yapamadı. İşte şirket büyümek istedi, büyüyemedi veya da ne bileyim e, makine almak istedi, alamadı vesaire. E, borçlarıdır vesaire, bu tarz şeyleri e, karşılamak için bedelli sermaye artırımına gider. Bu tabii ki S P K'nın kararıyla oluyor. S P K e, onayını verdikten sonra bedelli sermaye gider ve bedelli sermayeden almış olduğu e, parayı da nereye harcadığını ayrı ayrı böyle yazar, listeler halinde yazar. İşte e, örnek veriyorum bir trilyon geldi. O bir trilyondan işte bilmem ne kadarını makineye aldık. Ne kadarını işte işçilerin borçları vardı onları ödedik. İşte kiramız vardı vesaire gibi bu tarz e, açıklamasını da tekrardan yapar. Ama günümüz Türkiye'sinde şöyle bir sıkıntı var. Normal şartlarda bedelli sermaye artırımı baktığın zaman şirket büyümek isteyip de büyüyemediği için bizden yardım istiyor. Yani bir nevi de baktığımız zaman kötü bir şey. Yani şirket yapmak istediğini yapamamış. Niye yapamamış? Yani bunu sorgulamamız gerekirken günümüz Türkiye'sinde, günümüz borsasında bedelli sermayeye giden hisseler e, özellikle çıkıyor. Yani bu biraz saçma geliyor. E, şimdi bedelli, bedelsiz sermaye hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlarım. Bedelsiz sermaye artırımı ise arkadaşlar nominal e, ortaklıkların iç kaynaklarından yaptıkları sermaye artırımı karşılığı çıkardıkları hisse senetlerini bir bedel almaksızın ortaklarına dağıtarak gerçekleştirdikleri sermaye artırımlardır. Bedelsiz hisse senedi alma hakkı bir süreyle sınırlandırılamaz. Şimdi bunda da şöyle farz edelim.
Örnek veriyorum, bin lotumuz var. bin lotta der ki işte bedelsiz sermaye olarak işte yüzde ellilik diyelim. yüzde ellilik bedelsiz sermaye artımı yaptı. E, der ki işte bin lotum vardı, al sana beş yüz lot der. Fiyatı da buna göre aynı oranda çeker, aşağı doğru çeker arkadaşlarım. Bunda da zararımız olur mu? Olmaz. Ama ne olmuş olur? Bedelsiz sermayeden gelen e, o kısım bize lot olarak geleceği için e, hiçbir şekilde zararımız olmaz ve şirketin bu büyüdüğü anlamına da gelir. Yani e, şirkette şöyle bir e, durum çıkar. Bedelsiz sermayeye gittiği için şirketin lot sayısı artar. E, buna bağlı olarak işte yatırımcısı artar. Yatırımcısı arttığı zaman şirkete para girer. Para girdiği zaman bu şirket büyümeye devam eder gibi düşünebiliriz. Bedelli ve bedelsiz sermaye arasındaki en büyük fark şudur. Bedelsiz sermayede hiçbir şekilde bizden e, ücret, e, lot karşılığı bir para istenilmez. E, bedelli sermayesi, sermayede ise arkadaşlarım e, kaç lotun varsa işte yüzde yüzlük, yüzde iki yüzlük bedelli sermayede de ona oranla e, bizden bir para talep edilir arkadaşlarım. Bilginiz olsun. E, bu tarz bilgilerden de haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, artı olarak malumunuz e, kap haberlerinden vesairelerden bahsediyorum. Artı olarak da işte e, borsada bilinmesi gereken şeylerden bahsedeceğim arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakınız. E, bol kazançlar diliyorum. E, bu tarz bilgilerden de haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca de sormak istediğiniz soruları da yorumlar kısmınızda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlarım.